Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte quod oynayacağız. Bugünkü oyuncuğumuzda hapishaneden kaçacağız ama biz bir mahkum değiliz. Biz gardiyanız. Ulan bunlar parmaklıkları aşıp bizi mi parmaklayacak acaba? Biz niye kaçıyoruz anlamadım. Bulmacaları çözeceğiz, bir şeyler yapacağız. Buradan kaçmaya çalışacağız bir gardiyan olarak. Herhalde mahkumlar bize zor anlar yaşatacak. Aşıp bizi mi parmaklayacak acaba? Göreceğiz diyorum. Aa, ne yapıyoruz?
I'm tired.
Yorgunum ve zaten öğle vakti.
It's already lunchtime.
Eve gitme zamanı.
Time to go home.
Oo, bir şey diyeyim mi? Bu eve gidip ne yapacaksın işte, şuraya at bir çadır, sedir medir bir şeyler kur yat burada ya. Şu ortamın huzur vericiliğine baksana abi. Gerçi ev de huzur doldur yani. Şurası bizim evimizse. Bayağı aşık oldum ha ben buraya. Ulan ne oluyor? Ulan üstümüze kuş yağıyor. Kafamıza taş yağacak, kaç. Ulan ne oluyor, daha şimdi başladık anlamadım. Bak biz şerif, polis memuru, şerifiz biz, şerif. Ulan harbiden taş yağıyor kafamıza. Ulan 2 dakika huzur bulduk dedik, ortamın dedik, huzur vericiliğine bak dedik. Demez olaydım hay ben bu dilimi ya.
What was that nightmare?
O kabus neydi? Kabus görmüşüz arkadaşlar. Bu adam hayal görmüş ya. O ne, orada keltuş biri var. Hah tamam, giy bakayım kepini.
Okay.
Hadi mesai başlasın.
I'll go for my pee.
İş başında uyunur mu? Kendime biraz kahve dökeceğim diyor. O ne demek? Sen Rusya'dan mı tayin oldun buraya? Ne oldu? Kendime biraz kahve dökecek. Texas apartman, kriminal, just, just, just. Burası Alcatraz gibi bir yer değil mi? Ben kendime nerede dökeceğim kahve? Bu ne yapıyor?
Gardiyan kardeş bırak bizi gidelim.
Allah kurtarsın kardeş. Bu ne yapıyor burada? Yine seks hikayesi mi yazıyorsun Feridun abi?
İçimdeki sanat aşkını öldürdün amcık. İçimdeki sanatı öldürdün amcık.
Bunda parmakçı tipi var. Bundan uzak duralım. Bura niye boş? Byron. Bura ne 7 numara? 6, 7, 3. Bura niye böyle? Burada var mı biri? Ben kendime kahve dökecek. Ben kendime nasıl kahve dökeceğim ben bilmiyorum ki. Dur security room'a bir gidelim bakalım. Bizde yoksa güvenlikçi abi de vardır kahve. Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Alo.
Hey, Fisher, how are you there? Yeah, fine.
İyi, her şey yolunda.
There was an earthquake.
Kendime biraz kahve dökecek.
It's all unusual.
Deprem olmuş ha, biz zaten sarsılarak uyandık. Sarsılarak uyandık, deprem olmuş ondan. Buradan çık bakayım. Common koridor. Ben kendime nasıl kahve dökebilirim abi? E bloğundayız.
I can't leave Block E.
Tamam abi, ayrılmıyorum ya. Dur döndüm geri. Ben zaten şu security'ye gidecektim ya. Lan security, kahven var mı? Bak bir şey var orada.
Hello, lady.
Oo, oo. Tabii 1800'ler Teksas'ı, daha internet icat edilmemiş. İşte anlıyorsunuz yani. Heh, kahve. Ne yaptım şimdi ben? Ha, bunun altını açtım. Tamam, bu ısınsın, içelim bunu. Bu kadın benim izlediğim filmlerdeki kadınlara hiç benzemiyor bu arada. Bayağı eski herhalde. Burada bir not var. Fisher, dolabın 18 Eylül'den itibaren yeni bir şifresi olacak. Sağ çekmecenin masada, bu nasıl bir Türkçe ya? Sağ çekmeceye bir yere dolabımızın şifresini bırakacakmış. Bu mu? Biz Fisher'ız. Bunun şifresini bırakacakmış. Tamam. Aha. İki yumruk çalışalım. Tamam mı? Gardiyanlar zorluk çıkarırsa bana. Bu nasıl bir Türkçe ya? İç bakayım nasıl içiyorsun göreyim. O ne oğlum, nasıl bir şey içiyorsun? O kahvenin kahveliği kalmamış. Kahvelikten geçmiş o, başka bir şey olmuş ya. 9'a kadar bekleyin. Saat nerede? Tamam, gidiyorum ben buradan. 9'a kadar bekleyeceğiz. Ne olacak 9'a kadar bekleyince? Burada saat var mı? Var. E tamam, saat 9 olmuş sayılır. Feridun abi nasıl gidiyor hikayen? Hadi tipe bak senin ben sıfatını.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
E abi hadi saat 9 oluyor. Oldu. Patrol günlüğünü tamamlayın, tüm mahkumları işaretleyin. Tamam hadi bunu bitirelim ulan, zaten 6 biri yok, 5 tane mahkum var, neyini işaretleyeceğiz?
Looks like
Matthew bir şeyler okuyor. Matthew burada. Feridun abi seks hikayesi yazmaya devam.
again.
Tristan sakinleş artık. Tristan parmakçı ya. Bu ne bu, nerede bu?
He got transferred to isolation for that.
Tecrit bölümüne şey yapılmış. 6 numara. E buna ne yapacağız? Ne yazacağız buna? Buna çizik attık tecritte. Bu uyuyor. Evan yatakta dinleniyor.
Everything's okay.
Tamam. Her şey yolunda. Bu William'ın niye iki kere adını yazmışlar? Ha, burada 7 de. Ha, tecrit burası. Şu mesele. Bura ne oluyor bakayım? Buradan bir bakalım.
What an idiot. It's right that they locked him there.
Allah senin cezanı vermesin, tamam mı? Seni tecrit, buna yemek, su bir şey. Benim nerede lan? Copum nerede lan benim? Bunu coplayacaksın. Yemek, su bir şey vermeyeceksin. Geberecek gidecek burada piç ya. Tipe bak, Allah cezanı vermesin sen bunu. Bu kilidini milidini açmasın. Bak bunu 2 kere vurun, 3 kere kilit vurun. Bu şey yapın, kaynak yapın, buralara çıkmasın. Ama kodumun çocuğu.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok.
E tamam yaptık biz şimdi bu görevi de bitirdik. Ne olacak? Al. Ha, buna işaret atacağız biz bir de. Ya bu adam yerine koyulup işaretlenecek adam da değil de. Dur. Tamam hadi buna da okey dedik.
All right, everyone's marked. Looks like it's ready.
Bu görevde bak bir dakika hocam, bir şey diyeyim mi? Bak bir saniye. O kapılar düzgün kilitlenmemiş ve ben burada çalışan tek gardiyan olamam. Ben senede 2 kere ezel bitiren insanın bir ihanet kokusu alıyorum burada. Burada bir sıkıntı var hocam. Bak bunu yazıyorum kenara. Burada bir ihanet kokusu var. Bunlar o kilidi tek başına çözemez. Öyle bir şey yok. Küçücük oda. Bir şey sokamazlar, edemezler. Ben ihanetin kokusunu alırım yeğen. Ben ihanet nedir iyi bilirim.
Dayı ne diyorsun a**ına
What the hell? What happened?
Ulan ne oluyor? Nereye getirdiniz beni? Çıkayım ben buradan.
I need to get out of here.
Ulan yürüyemiyorum. Ne oldu? Kal geldi adama. Ben bir su çalayım, bir şey yapayım. Nereye yürüyemiyorum? Ha beni şey yapmışlar buraya. Bak piçlere bak. Oyunu yaşıyorum adeta, içindeyim ha. Ben sandım adam felç mi geçirdi, ne oldu, adam kalmış burada. Bu ne? Ne diyor burada? Abone olun. Abone olun. Oğlum bu şey mi, bu elektrikli sandalye böyle hani takıyorlar. Bak burada sandalyeler var, böyle izliyorlar falan, bu o dalga mı? Telefon çalışmıyor.
I don't have the keys. The spares were in my locker.
Anahtarlar yok yedek dolapta. Bizim yedek dolap nerede? Nasıl çıkacağız o zaman biz buradan? Ulan nasıl bir yere geldim ben böyle?
The spares were in my locker.
Burası da kilitli. Abone olun dediği yerde ne diyor? El feneri eklendi. R ile şarj et. Et bakayım. Aa, eski tip döndürmeli değil mi bu?
Need to get the lock key.
Tamam, çok iyi. Elimizde bu oldukça sıkıntı yok. Pil derdimiz yok. Burada ne diyor? Close contact. Go to hell. Aa, şerefsizlere bak. Bunlar var ya, elektriği bana verip öldürmeye çalışmışlar beni de. Şey kesik, elektrikler kesik herhalde, öldürememişler. Vay şerefsizler vay. Saat kaç? Bayılmamızdan 2,5 saat sonra. Burada bir merdiven var. Nasıl gideceğim oraya ha? Buradan bakacağız mı? Atlayacağız mı buradan? Aman yavaş yavaş, bak kilolu bir adamsın, batmasın olmayacak bir yerine. Dikkat, yavaş yavaş. Tamam. Ulan ne oluyor? Abi nasıl bir yere geldim ben böyle? Execution Chamber. Bura ne oluyor? Cehenneme gider. Yok abi, cehenneme gitmeyelim, geri dönelim. Abi burada parolalar var. 53701. Burada bir sürü parolalı olay var. Buradan bir gidelim. Parolalar aklımızda. Ne diyor? Beğeni atın videoya. Öyle diyor. Şimdi biz bu merdivene gideceğiz. Merdivene doğru.
Someone's coming! No, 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 no. Phillips, are you okay? Phillips! What happened?
Philips, ne oldu sana Philips? Hayalet mi gördün?
Seems off.
Biri mi parmak attı? Ne oldu sana?
Smart. I'll sit here.
Kafayı yemiş bu. Bak burada bir şey var ha. Bu ne? Bunu alayım ben bunu. Oğlum ne olmuş bu adama? Adama kafayı yedirtmişler.
Seems like the aftermath of the earthquake.
Deprem sonrası gibi aynen.
I need to teletype block.
Ulan E bloğun ne hayrını gördük. D blokla iletişime geçeceğiz. Geçeyim de parmağı yiyelim. Philips! Lan! Ne yaptı o? Kaçtı mı? Gitti mi? Ne yaptı o? Bu var ya, bu numara yapıyor ha. O şey bu. Bu tezgahı kuran bu Philips bak. Numara yapıyor ha. Ben yemem abi. Ben bunları yemem. Söyleyeyim yani baştan. Bu Philips'i bir daha görürsem ilk gördüğüm yerde vururum. Ananı o neymiş şöyle yavaş. İki erkeklik taslayalım dedik. Tövbeler olsun başımıza gelene bak. E blok. Aa, bizim nereye geldik? Başladığımız yere geldik.
O ne oğlum, ne yapmışlar burada? Bunlar ne? Bu ne? Bu ne bu ya? Bu ne alaka böyle?
What is going on?
Neler oluyor burada? Bir dakika, sadece Ulan Feridun abi, ulan Feridun abi. Seks hikayesi yazıyorum ayağına. Bizi var ya bak, bu kaçmış. E bunlar nasıl gitmiş? Nereye gitmiş? Bunların kapıları kapalı. Neymiş oğlum bunlar böyle? Bunları mı açayım ben? Ne yapayım bakayım? Tornavida gerekiyor. Bu deli de gitmiş buradan. Püh, Allah seni kahretmesin. Püh. Oğlum bunlar nasıl bir şeymiş böyle ya? Tornavida. Çekmecelerde bir yerde var mıdır? Aha, buradan tornavida bulduk. Açalım o zaman buraları. Aç burayı da. Ben burayı açarken siz de videoyu beğenin arkadaşlar. Nasıl? Aa, bunun içine bir de puzzle koymuşlar. Bu ne ya? Bu zeka gerektiren bir puzzle ve ben bunu 5 saniyede halledeceğim. Tamam, açıl artık. Lan dur, yüzüme doğru açılma. Şimdi ben burayı açtım. Ben burayı neden açtım? Niçin açtım? Ne sebeple açtım? Aha. Bu kiloyla ventlerden vente gezeceğiz demeyin bak bana. Sıkışır kalırız, çıkamayız ha geri. Ula bu yerdekiler ne, bok mu bunlar? Ne bu böyle? Fare boku mu? Ne boku bu? Nereye gideceğiz? Bir şu tarafa gidelim önce bakalım. Burası ne? Bura diğer şey mi? Diğer mahkumun odasının şey. Buraya girmeye gerek yok. Dışarıdan açarız zaten az sonunda şeyini. Escape, escape. Buraya büyü yapmışlar. Büyü yaz. Paul Etçe Jump. Burada ne var? 5. Bak burada parola var. Bize Morse alfabesiyle şifreyi mi veriyor? 5 0 4. Halledecek. Halledeceğiz. Yüksek zeka gerektiren puzzle'lar var oyunun içinde. O yüzden sıkıntı yok. Halledeceğiz. Buraya da bir şeyler çizmişler. Bak ne bu? 52 diyor. 5 kutu var, 2 kutu var. O zaman burası 3 4 1. 3 4 1 5 2. Tamam, bunu da yazdık aklımıza. Burada ne var? Buradan geçelim. Ulan ne oldu adam öyle? Mahkumdu değil mi o da? Yardım yardım diyor. Bunların da başı dertte. Bence bunlar kaçmaya çalışırken bir acayiplik, yani bir şeyler oldu. Bir canavar, yaratıklar, maratıklar bir şeyler olmuş bunlara. Bunların planları bayağı ters tepmiş yani.
Ne oldu lan ona? Ben bu vent olayını hiç sevmedim. Ben bu çıkmak istiyorum bir an önce şu ventten. Şimdi bizim görevimiz neydi? D bloğuyla iletişime geçeceğiz. Biz nasıl yapacağız abi onu be? Ya şurada telefon gibi bir şey var. Onu mu kullanacağız? Dur bakayım. Alo. Bağlantı yok. Morse kodu cihazını denememiz gerekiyor. Bu ne böyle Morse şeyi mi var burada? Aynen. Kapıyı kapatalım da götü sağlama alalım. Burada duracaksak. Mesaj gönder. Tut veya tıkla. Bak şimdi ne yaptım? C yaptım. A yapmak için bir kısa bir uzun. L yapmak için kısa uzun kısa kısa. Kısa uzun kısa kısa. Tamam, bu çocuk oyuncağı ya. Bunu ben halledeceğim şimdi hemen. D blokla iletişim kurmaya çalışalım. Şimdi gönder. Ya şimdi buradaki Morse'u mu çözeceğiz? Arkamdan bir ses geliyor. Bak arkamda biri yoktu benim. Uzun kısa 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 B. Baldın Wo you arayan kim? Oyundan geldi değil mi o ses? Ödüm bokuma girdi. Sağ taraftan gelince. Kulaklıkla izliyorsanız anlamışsınızdır yani beni. Ulan kim var orada? Bak coplarım ha. Yeah. Bodrum katında yedek güç anahtarı var. Demek istediği oydu. Ha. Elektrikleri aç diyor bana. Ya elektrik şalteri benim olduğum katta mı yani? Evet şurada. E nasıl gideceğiz oraya? Şuradan bir vente mi girelim yine? Girelim buraya. Hadi bakalım yine bir giriyoruz ventlere ama ya karşımıza biri çıkmasa bari buralardan geçerken ya. Şu tarafa mı gideyim? Orada da bir şey var. Buradan acayip sesler geliyor, vazgeçtim. Tamam, bu gideceğimiz yer burada zaten gösteriyor biz. Oğlum tepemde biri mi var benim? Ne oluyor ya? Aç bakayım abi burayı. Ha tamam işte geldim odama. Burası benim odam. Oğlum niye sürekli bir sesler geliyor? Bu oyun nasıl böyle bir oyun oldu bir anda ya? İlk başta ne kadar huzur verici bir oyundu bu ya. Bak daha burada da vent var. Şu pompalıları bana bir versene. Ben bunu alamıyor muyum buradan? Şu pompalıyı alırsam elime çok rahat hissedeceğim. Güvende hissedeceğim kendimi ya. Robbie Fisher. Aa, ne bizim şifremiz neydi? Şimdi bunun şifresi o gördüklerimizden biriydi. 3, 9, 1, aynen 7, 8. Bura benim dolabım. Bu abla kimdir? Sevgili eşimin fotoğrafı, hala onu öyle hatırlıyorum. Ulan pezevenk, hem eşin var hem bunları mı astın odana? Piç. Aa, anahtarları aldık. Anahtarları aldıysak sıkıntı yok. Tamam hadi artık açamadığımız yerleri de açalım. Şimdi bu neymiş böyle sarı? Orası sarı yanıyor. Bu da sarı. Değil. Şekli hangisinin benziyor bunun? Rastgele mi bulacağım? Anlamadım ki ben bunu. Ha, maviymiş, tutturdum hadi iki de. Ha, bu ilk başta bir tane tablo vardı. Kroki gibi. Orada gösteriyordu hangi rengin şey olduğunu. O Cereyan yaptı. Burası E blok. Ha bak burada mavi diyor mesela. Şeyin altında var rengi. Demek ki bu da mavi. Ha, tamam, basit. Uğraştırıcı değil, güzel. Şimdi biz nereye geldik? Bu ne oğlum, deminden şimdiye geldim ya. Görevimiz ne? Elektriği aç. Görevimiz hala elektriği açmak. Şuraya bir yere gideceğiz. Bu common koridor beyaz. Ha, bu açıkmış zaten, tamam. Şimdi bu nerede? Bunun ismi yazmıyor. Ben buna bir yeşil dedim hocam. Hadi bakayım. Buna bir yeşil dedim. Hadi attık o teki. Ah be. Çok inanmıştım be. Ver kırmızı olsun ya. Bak bunun şekli de benziyor biraz. Aynen. Ulan bu ne? Adamın yemişler yarısını. Ulan tamamını yeseydiniz de karşımıza fırlamasaydı bari. Adamın gitmiş iç organları ya. Allah kahretsin, aklım çıktı ya. Ben nereden gidecektim? Buradan mı? Şunu bir şarj et bakayım, gözükmüyor ki hiçbir şey ya. Abi bir de burada puzzle çözelim. Ha, bu kapının arkasında bir elektrik devresi olsun artık lütfen de şu elektriği bir açalım. Gerçekten ben korkmuyorum arkadaşlar. Benim oynadığım karakter belli ki karanlıktan çok korkuyor. Ben onu anladım yani, öyle yorumladım. O yüzden bu karakterin bir an önce iyi olması için... Aa tamam, hakikaten açıyoruz ışığı. Ney la? Yakıt yok. Ben yakıt bulurum buna. Şimdi bu ışık, tamam, bunu açacağız. Bir bakalım buralarda ne var.
I've never been there. Maybe we can drain this water.
Hiç buraya gitmedim. Bu hapishanede çalışıyorsun ve hiç buraya gitmedin mi? Hadi şu ışık bir gelsin artık bakayım ya, bir rahatlayalım artık şöyle ya. Huh, beceriksiz seni.